Arkadaşlar merhaba. Yeni bir açılımla birlikteyiz. Platonik ilişki açılımı yapmak istedim bu sefer. Ben yine destemi karıştırdım. Önceden niyet aldım, enerjilerimi yükledim. Kanala abone olup video izleyen arkadaşlarımın şu anda platonik olarak bir şeyler beslediği kişiler, bakalım neler yapıyor, nasıllar, hayatlarında biri var mı, bizlere karşı neler hissediyorlar, neler düşünüyorlar, bir ilişkiyi başlayabilir mi? En önemlisi de bu tabii ki sorulardan. Bir ilişki yaşayabilir miyiz? Şimdi platonik adı üstünde elbette ki bir tanışıklığınızın olması lazım. Çünkü bazen hani sizi hiç tanımayan birine de platonik olarak bir şeyler besleyebiliyorsunuz. En azından bir hiçbir görüşme, konuşma, merhaba olmasa bile sosyal medyadan karşılıklı olarak takipleşmeniz bile bir enerji geçişidir. Merak etmeyin, bu bile olur. İtiraf edilmemiştir tabii ki platonik duygularınız ama en azından belki ima etmiş olabilirsiniz. Onu soracağız. Bakalım. Zaten desteler, kartlar bize doğru yönlendirecektir. Bakalım platonik olarak bir şeyler beslediğimiz, şu an aklımızdan hiç çıkmayan kişi acaba ne yapıyor, nasıl? Of. Peki. Önce bir ateş ve toprak elementleri geldi zaten. Koç, aslan, yay, boğa, başak, oğlak burçlarından birisi ise arkadaşlar şu anda bu kişi önümü göremiyorum. Ne yapacağımı bilemiyorum. Bir sürü sorunlarım var, sıkıntılarım var. Yürüyorum ama önümü göremiyorum. Düşer miyim, doğru mu ilerlerim? Bilemiyorum. Bir ayağım ileri gitse de diğer ayağım hala geride. Ne yapacağımı, nasıl adım atacağımı bilemiyorum. Evet, gözlerimi açmak benim elimde. İstesem önümü görebilirim. Ama korkuyorum. Yüzleşmek istemiyorum. Hayal kırıklıklarım var. Zor şeyler yaşadım. Ve hayal kırıklıklarına uğradım. Duygularım yıkıldı. Üzüldüm. Kabuslar gördüm. Ve dünyam tepetaklak oldu. Kendimi bir uçurumdan aşağı fırlattım. Hayatımda güçlü bir kadın enerjisi var. Bu annem olabilir, bu sen olabilirsin. Bu belki başka bir kadın. Çok yüce bir kadın, çok bereketli, çok güzel. Ben bir kendimi aslan zannederdim. Ben kendimi aslan zanned- zannederdim ama o beni bir kedi yavrusuna dönüştürebilecek kadar güçlü bir kadın. Ve bunu sadece güzelliği ve sessizliğiyle yapan bir kadın.
Peki bu kadın kim? Bu kadın beni bekleyen kadın. Anaç bir kadın. Annelik duyguları çok yoğun olan bir kadın. Duru bir kadın, güzel bir kadın. Gücü, maddi, her şey var. Çok güçlü, maddi anlamda eli bol. Kudretli, kuvvetli, hiçbir işe ihtiyacı yok maddesel anlamda. Onun tek istediği şey duygu. Ben de onu ona veremiyorum. Yani siz uzun zamandır bu kişiden bir adım, bir haber bekliyorsanız, konuştunuz belki, arkadaşlık ettiniz. Hatta belki şu an hala o arkadaşlık var. Ama hoşlanıyorsunuz. Dile getiremiyorsunuz. İtiraf edemiyorsunuz. Ya da sadece flört oldunuz. Hiçbir aşama olmadı. Flörtleştiniz ama siz hiçbir zaman duygularınızı açmadınız. Yani platonik olarak beslediniz. Bakın hepsi olur, tamam mı? Bunlar, bunların hepsi olur. Bu kişi biliyor. Bu kişi sizin onu beklediğinizi, sizin sabırla hiçbir adım atmadan, çünkü yani adım onun atması lazım. Öyle düşünüyor, öyle görüyorsunuz durumu. O kadın, beni aslanken bir kedi yavrusu haline getiren kadın, beni duygusal olarak bekleyen, beni saf sevgiyle seven, kadın gibi bir kadın, anaç bir kadın, duyguları olan bir kadın, hisleri kuvvetli bir kadın, boynu bükük bekleyen bir kadın ama ben ona istediğini veremiyorum. Yalnız sizinle ilgili güzel şeyler. Bakın farkında mısınız? Nasılsın, ne yapıyorsun diye sorduk ama bir iki söyledi halini, mecalini. Ondan sonra direkt kadın dedi. Bir kadın var dedi. Güçlü bir kadın dedi ve direkt o konuya girdi. Peki benim sana karşı bir şeyler hissettiğimin farkında mısın? Elbette ki. Elbette ki farkında. Evet, onu zaten burada geldi ama yine de netleştirelim. Elbette ki farkındayım ve bu beni mutlu ediyor. Sanki bir savaştan başarıyla çıkmışım gibi, bir zafer kazanmışım gibi gururlanıyorum, onurlanıyorum. Atımın üstünde kılıç kaldırıyorum. Bu beni mutlu etmekten ziyade onurlandırıyor ve gururlandırıyor. Bakın burada ego var arkadaşlar. Burada alttan alta ego var yani. Resmen söylediği şu anda. Beni bu şekilde konuşturdu bu kişi. Burada bir ego var. Zaten ateş elementi. Koç, bu arada Koç Aslan Yay çok ağırlıklı geldi. Altılı bir vakitten beri ya da altı ay bir senedir belki süre gelen bir şeyler var burada. Onu da aklınızda bulunsun. altı bir rakamları belki sizin için önemli olabilir. Peki tamam, kalbinde bana karşı neler var? Duygularını bana tam bir açar mısın lütfen?
Hayır açmayacağım. İmparator. Hayır açmayacağım. Dedim mi? Ya egoistin bunda birazcık ego var dedim. Bana imparator kartını uzat. Tüm büyük arkana kartlarını göster. Dünya, imparator, büyücü. Şimdi dünya kartı, tamamlanmak istediğim kişi sen olabilirsin. Sen benimle, ben seninle tamamlanmaya çok aslında müsait biriyiz, biriyim. Çok, ya, kalpte bir kere seni beğeniyorum, çekici buluyorum. Fiziksel olarak da beğeniyorum. Seninle tamamlanabiliriz. Ne hissedeceğim ki bir şey hissetmiyorum demeye getiriyor aslında ama imparator egoist, narsist bir kişilik. Belli etmemeye çalışır. Ama burada bu kişi bir gözüyle uçtan uca bakar, gözetler, gözlemler. Yani bu kişi bakıyor sosyal medyadan ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz. Bir gözü sizde, merak etmeyin. Bakın size demiştim ki altı ay ya da bir senedir olan bir şey. Büyücü kartının rakamı birdir ve Haziran ayı temsilcisidir ve Haziran altıncı ay. Haziran ayına dikkat edin. Yine bir altı rakamlarına dikkat edin lütfen. Bu ayda belki yeni bir, bir iletişim, belki bir adım, belki bir ileriye gitme. Bilmiyorum, şu an beklemede olan bir şeyler varsa Haziran ayında bir çözüme ulaşabilir. Haziran ayında belki bir görüşme, konuşma. Her şeyi belki açık açık konuşabilirsiniz. Ya da dediğim gibi Haziran ayından beri süregelen bir şey olabilir. altı ay, bir senedir. Bunlara dikkat edin. Ama bu kişi gerçekten egoist, kibirli, narsist biri. Hani bana gerçekten ne hissettiğini söyle dedim. Söylemeyeceğim gidiyor. Ama Allah razı olsun bir gözetliyorum, gözlemliyorum. Çaktırmadan dedi. Beğendiğini söyledi fiziksel olarak. Tamamlanabileceğim kişinin ben olduğumu söyledim. Peki benim istediğim gibi bir ilişki yaşayabilir miyiz seninle? Lütfen bana bunun cevabını verir misin? Neden olmasın? Olabilir, tılsım asım. Evet. Ben senin istediğin gibi sana gelmeyi çok istiyorum. Bunu gerçekten istiyorum. Sana elle tutulur, gözle görülür bir şeyler sunmayı çok istiyorum. Seninle tamamlanmayı çok istiyorum. Ama, ama benim aklım geride. Benim, bakın bir şeyleri unutamamış, bir şeyleri geride bırakamamış bu kişi. Ya geçmişinde birileri var, geçmişinde unutamadığı biri var ki büyük hançerlenmiş. Ya yine aynı şeye uğramaktan korkuyor, aynı şeyleri yaşamaktan korkuyor ama burada bir de madde durumu söz konusu. Yani maddi kaynaklı bir durum söz konusu. İş, meslek, kariyer anlamı. Bakın maddi anlamda siz ondan güçlü olabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Bunu dert ediyor olabilir kendisine. Bunu bir eksiklik olarak görüyor olabilir.
Ya da önce benim maddi anlamda kendimi toparlamam lazım. Şu an önceliklerim başka. Bunları hallettikten sonra evet sana gelmeyi çok istiyorum. Eğer beni bekleyebilirsen dediği bir durum söz konusu yine. Burada farklı farklı bakın. Aslında kişinin aklında şu an sizin aklınızda kişinin platonik olarak bir şeyler beslediğiniz kişinin aklında farklı ama özellikle maddesel anlamda yani hem unutamadığı bir şeyler var geçmişte. Unutamadığı biri var. Ya bir şeyler yaşamış çünkü kalbi kırılmış, aklı hala geride, bir hançer var. Bir iki kişi var geride bırakamadığı. Sizinle de aynı şeyleri yaşamaktan korkuyor bu kişi. Hem bunlar var hem de birazcık maddi anlamda kendimi top-, maddi anlamda iş, meslek, kariyer anlamında, eğitim anlamında kendimi toparlamam lazım. Tamamlanmam lazım dediği bir şey söz konusu. Burada bir de ailevi durumlar söz konusu. Anneye babaya kendisini çok böyle beğendirmeye çalışan biri olabilir ya da babayla ilgili problemleri olan biri olabilir bu kişi bakın. Babayla çatışmalar olabilir bazılarınızın, onu da söyleyeyim. Bunları hallettikten sonra elbette ki sana gelmek istiyorum. Senin istediğin gibi. Çünkü bunu ben de istiyorum. Ben de seninle bir şeyler yaşamak, elle tutulur, gözle görülür şeyler yaşamak istiyorum. Peki biz şu an iletişim kurmuyorsak yakın zamanda iletişim kuracak mıyız? Bana adım atacak mısın? Yani sana güzel bir şekilde bakıyorum. Sosyal medyadan takip ediyorum. Duyumlarını alıyorum arkadaş çevremden. Ve bu beni mutlu ediyor. Seninle, senin başarılı... Arkadaşlar sizinle ilgili başarı, eğitime dair ya da bilmiyorum belki bir şeylerle uğra-, sizinle ilgili kişi sizinle ilgili duyumlar alıyor ve bu duyumları aldıkça mutlu oluyor, seviniyor ve kalbinde bir şeyler gerçekten parıldıyor. Fakat hani adım yoksa adım atacak mısın dedim. Hayır deyip sinirlendi mesela. Bir hava enerjisi, bir değişken enerji, kızgınlık var burada hafif de olsa bir kova, ikizler, terazi burçlarından birisi özellikle. Hayır, ne, ne, ne mesajı, ne adımı, ne iletişime geçmesi. Hayır, şu an neden geçeyim ki? O gitti, ben gittim. Yani o gitti, ben gittim derken yani hani az önce zaten bir sürü şeyi sıraladım sana, bana bir de adım atacak mısın diye soruyorsun deyip bir kızgınlık enerjisi var. Bizim aramızda yol mesafe problemler, problemleri olabilir dediğine bakın. O az önce saydığı aile, para, geçmişinde unutamadığı kişi. Evet, şu anda ne yazık ki bir adım yok. Eğer iletişim yoksa belli bir süre daha iletişim olmayacak. Ama değişkenlik enerjisindedir bu.
Peki ben sana gelsem, duygularımı açık açık söylesem bunu ister misin? Bana bir şeyler sunma. Bakın yine altı geldi arkadaşlar. Bu altı lütfen, altı rakam önemliyse yorumlarda belirtir misiniz? Merak ettim. altı, on altı, yirmi altı da olur ama altı çok baskın geldi. Peki. Bana bir şeyler sunması elbette ki beni mutlu eder. Bu arada bazı kişiler, siz büyük olabilirsiniz bu aklınızdaki kişiden, onu da söyleyeyim. Bana bir şeyler sunması elbette ki beni mutlu eder.